Evet, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Merhabalar. Ee, yayladayım. Şimdi yayla evi olanlar dikkat etsin. Ee, çünkü biliyorsunuz şehirde yaşadığınız için sürekli yaylaya gelemediğinizden dolayı ağaçlarınız kuruyor. Ee, bunun için bir e, çözüm önerim var. Ee, damlama sistemi, ağaçlara damlama sistemi yapıp zaman ayarlı saat kullanımı tavsiye ediyorum. Elimde benim e, önceden almış olduğum bir zaman ayarlı saat var. Şimdi size onu tanıtacağım. Görmüş olduğunuz zaman ayarlı su saati. E, iki tane kalem pille çalışıyor. E, şöyle menüye bastığımızda e, yatay olduğu için videoyu yatay çekiyorum. E, şimdi şu iki tuş çocuk kilidi. İkisine birden bastığınızda çocuk kilidi. Şurada kilit işareti çıkıyor. Şöyle basayım ben. Evet, gördüğünüz gibi şu anda çocuk kilidi işareti var. Çocuklar oynadığı zaman e, saat devreye girmiyor. Yani oyun e, tuşlarla oynayamıyorlar. Tekrar bastım, kilit açık konuma gelecek. Evet, şimdi şuradaki e, normal saati gösteriyor. Şurası e, ne zaman sulamaya başlayacağını gösteriyor. Şurada ne kadar dakika sulama yapacağınızı gösteriyor. Biraz e, video titriyor. Evet, şurası e, gün mü ay mı olarak sulayacağınızı, yani istediğiniz güne kadar çıkarabiliyorsunuz. Şurada da sulama e, ne kadar zaman kaldığını gösteren ibaresi var. Ekran kapandı. Tekrar bastım. Şimdi arkadaşlar e, şurası manuel sulama için. Buraya bastınız. on dört dakika sula demiş. Şu OK tuşuna bastığınız zaman bakın sulama başladı. Şu an damlama sistemine su gönderiyor. Ben şimdi bunu durduracağım. Evet, durdu. <clears throat> Şuradaki tuşa basarsanız, sürekli bastığınız zaman saat ibaresi düzenleme moduna geçiyor. Tekrar bir daha basıyorsunuz. Ee, dakikasını ayarlıyor. Tekrar bir daha basıyorsunuz. Hangi saatte sulayacağınızı ayarlıyor. Tekrar bir daha basıyorum. Şimdi otuz dakika demişiz. Bunu istediğiniz kadar değiştirebilirsiniz. İsterseniz bir dakika, isterseniz bir saat. Şöyle, benimki yarım saat ayarlı.
Evet, ondan sonra tekrar bu OK tuşuna basıyoruz. E, iki günde bir sulayacak. Bunu istediğiniz kadar değiştirebilirsiniz. yedi güne çıkarabilirsiniz. on beş gün, on beş gün süresi var. on beş günde bir sulayacak şekilde. Ben şimdi bunu iki güne ayarladım. Tekrar bastığımda evet, şu an kırk sekiz dakika sonra sulamaya başlayacak. Ee, ayrıca e, şurada delay e, modu var. Bu delay modu yağmurlu havalarda e, sulamayı kesiyor. Bulut işareti çıkıyor şurada. Bunu ben henüz denemedim ama e, durum böyle. E, istediğiniz e, güne, saate ne kadar sulama yapacağını ayarlıyorsunuz. Kafanız rahat bir şekilde evinize gidiyorsunuz. O istediğiniz zamanı geldiğinde açıyor. Damlama sulu, sulama olarak sulamanızı yapıyor. Çıkışından ben bir e, aşağı bağlantı yaptım. Evin alt tarafına çift çıkışlı bu saat. Şöyle ağaçlarımıza damlama sistemini döşedim. İsterseniz bundan da biraz bahsedeyim. Deliksiz damlama borusu bu. dört yüz metre, yüz metre istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Şurada küçük nozulları var. Bu nozulları çevirdiğiniz zaman fazla akıyor. Kıstığınız zaman damlama sistemine geçiyor. Bir punch yardımıyla açıp monte edebiliyorsunuz istediğiniz aralıklarla. Bunun tanesini ben e, damlama borusunun yüz metresini e, üç yüz elli liraya aldım. Bu damlama e, nozullarında bir liraya aldım tanesini. bir buçuk liraya olan biraz daha büyüğü var. İşte Y parçalar, e, T'si bilmem nesi, şu uç tıkamaları. Hepsini bir yaklaşık olarak dört yüz elli beş yüz liraya hallettim. Saatte Temu'dan aldım. Saatin şu anki fiyatı sekiz yüz dokuz lira civarı. Ben e, üç yüz elli liraya almıştım. Yaklaşık olarak bir sene önce. Durum böyle. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yayla evindeki yaptığımız bütün içerikleri ben size zaten e, sürekli atıyorum. İyi günler diliyorum.